Özellikle yaz aylarında hastalıkların azaldığı dönemde çocukların da tatilde olduğu ve ailelerin de bu konuda vakit zaman ayırabilecekleri dönemlerde check-up programları uyguluyoruz. Sağlıklı büyümenin ve gelişmenin takibi açısından check-up programlarını önemsiyoruz. Eğer sağlam çocuk izlemi yapılmıyorsa 2 yaş altında 1 aylıkken, 6 aylıkken, 9 aylıkken, 1 yaş, 12. ay, 15. ay, 18. ay olmak üzere check-up programları yapılabilir. 2 ila 6 yaş arasında her yıl 6 yaşından 17 yaşına kadar da 2 yılda bir check-up yapılabilir. Check-up da büyüme ve gelişmenin izlenmesi açısından önemlidir. Bazı sağlık sorunlarının da erken saptanması, yolunda gitmeyen sorunların da tespiti açısından önemlidir. Bunun için başlangıçta fizik muayene, detaylı bir fizik muayeneden sonra rutin tam kan sayımı, bazı biyokimyasal tetkikler, gerekirse tiroid hormonları, idrar testi gibi testlerle tarama yapılır. Bunun dışında göz ve diş muayeneleri önemlidir. Bunlar da uzun zamandır yapılmadıysa check-up programına eklenir. Bazen yolunda gitmeyen bir takım şeyler saptandığında, örneğin fizik muayenede bir ortopedik sorun saptandığında ekstra ortopedi muayenesi ek olarak veya burun tıkanıklığı, geniz akıntısı, yoğun tekrarlayan kulak enfeksiyonları gibi öykü varsa kulak burun boğaz muayenesi de bu check-up programlarına eklenebilir. Check-up programlarının bir parçası da beslenme ve bağışıklamadır. Beslenme için yaşına uygun beslenme düzeni tekrar gözden geçirilir. Eksiklikler saptanır. Eğer biyokimyasal testlerde de eksiklikler varsa replasman tedavisi olarak tamamlanabilir. Bunun dışında eksik aşılar varsa ulusal aşı programı uygulanmış olması check edilir. Aynı zamanda eksik aşılar, yani meningokok aşıları, HPV aşıları gibi aşılar da yaşa uygun olarak önerilir. Yaz dönemi check-up programları içerisinde de özellikle eksik olan aşıların yerine konması, tamamlanması için iyi bir fırsattır. Yaz döneminde sık karşılaştığımız hastalıklardan bahsedeyim. Özellikle sıcaklara dikkat edilmeli. Sıcak çarpması çocuklarda sık gördüğümüz durumlardan bir tanesi. Bunun dışında ishaller özellikle enfeksiyon kaynaklı olabilir. Bazen bozulmuş gıdalarla ortaya çıkan ishaller olabilir. Bunlarla ilgili de aileleri bilgilendirmek, hijyene özellikle dikkat edilmeli. Yedirecekleri besinlerin özenle seçilmesi ve korunması konusunda bilgi vermekteyiz. Hepinize sağlıklı günler ve iyi tatiller dilerim.